Start Stop nedir? Start Stop sistemi aracın durduğu anlarda, örneğin trafikte veya kırmızı ışıkta, motoru otomatik olarak durduran ve gaz verildiğinde yeniden çalıştıran bir teknolojidir. Amaç, yakıt tasarrufu sağlamak ve egzoz emisyonlarını azaltmaktır. Sistem, motoru her seferinde hızlı ve sorunsuz çalıştırmak için geliştirilmiş marş motoru ve dayanıklı akü, A G M F B tipi kullanır. Araç tamamen durduğunda, debriyaja basılmadığı veya fren tutulduğu sürece motor otomatik olarak kapanır. Sürücü debriyaja bastığında, manuel araçlarda veya frenden ayağını çektiğinde, otomatiklerde motor anında yeniden çalışır. Bu işlem her dur kalkta yaklaşık yüzde beş ila yüzde on yakıt tasarrufu sağlayabilir. Sistem, motor çok soğukken, akü zayıfsa veya klima tam yükteyken devreye girmez, koruma amaçlı. Start Stop, motorun sürekli durup çalışmasından dolayı marş sistemi ve aküye ekstra yük bindirir. Bu yüzden özel donanım gerekir. Bazı sürücüler trafikte rahatsız edici bulduğu için sistemi devre dışı bırakmayı tercih eder. Çevresel açıdan bakıldığında, özellikle şehir içi kullanımda yakıt ekonomisi ve emisyon azaltımında oldukça etkilidir. Bu ve bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız yorum yapıp beğenip abone olabilirsiniz.